İşte Analiz programı olarak Kastamonu'da Kastamonu Gıda Bankası'na konuk olduk ve yanımızda Orhan Bey var. Orhan Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
bin dokuz yüz kırk dokuz Kastamonu doğumlu. Özel banka emeklisi, emekliyim. iki bin dokuz yılında Gıda Bankası'na intisap ettim çalışmak için.
Gıda Bankası'nın kuruluşu hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
Turgut Özal'ın başbakanlık yaptığı dönemde Aziz Bey, İstanbul Milletvekili tarafından Türkiye'de gıda bankacılığı tahsis edilmiş. O zaman seksen bir vilayette faaliyet gösteriyormuş. Ama şu anda dağılmış, yani sayısını tam olarak bilemiyoruz. iki bin iki yılından beri faaliyete devam etmekteyiz.
Vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Gıda Bankası, Bankası olarak yardıma muhtaç yoksul aileler, önceliğimiz yaşlılar, dul, yetimlere ulaşmak amacındayız. Kuru gıda yardımı, et, bakliyat, yağ olarak yardımlarımızı yapmaktayız.
Yardımlarınızdan kimler faydalanabilir?
Sosyal yardımlaşma ile müşterek çalışmaktayız. Onların belirlediği aile başına, kişi başına bir gıda gelir baremi var. O yedi yüz lira civarında. Onlardan onay alarak biz de araştırarak talepleri alıp yardım yapmaktayız.
Hangi bölgelerde hizmet veriyorsunuz?
Kastamonu şehir merkezi genellikle.
İlerleyen dönemlerde yapmak istediklerinizden bahseder misiniz?
Daha fazla aileye ulaşabilmek amacındayız. Onun için de halkın yardımını bekliyoruz. Çünkü bizim devlet ile hiçbir ilişkimiz yok. Vatandaşın verdiği yardımlarla zekat, sadaka, o yardımlarla çalışmaktayız. Burada çalışan arkadaşlar da gönüllü çalışmaktalar. Herhangi bir ücret talebimiz yoktur.
Yardım etmek isteyenler yardımlarını nasıl yapıyorlar?
Şimdi maddi genelde zekatlarını, sadakalarını, fitrelerini veriyorlar. Biz de onları yoksul ailelere nakit olarak veya aynı yardım olarak ulaştırmaya çalışıyoruz.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şimdi halkın bu olaya duyarlı olmasını ve yardımlarını bize yapmasını, bize daha fazla aileye ancak bu şekilde ulaşabilme imkanına sahip olacak, olacağız.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.